Terim. Şimdi diyorum ki ben biraz uzağa gidelim. Hatta baya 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 uzağa gidelim. Türkiye'nin gündemi çok yorun. Çok yorun. <laughs> Yeni bir kelime türettim. <laughs> Çok yoğun, çok yorucu. Bu ikisinin karışımından oluşuyor yorun kelimesi. Kullanabilirsin. Hiç önemli değil. Çok yoğun, çok yorucu bir gündem var. Bu gündemden biraz uzaklaşalım. Hindistan'a gidelim istiyorum. Emre Saygı'nın Hindistan'a dair, Hint fakirliğine dair izlenimleri dün ekrana gelmişti. Hani çok konuşulur ya Hint yemeklerinin özellikle ne derece sağlıklı olduğu, ne derece lezzetli olduğu merak edilir. İşte gazeteci dediğin meraklı olur zaten. Muhabirin de meraklısı makbuldür. Emre Saygı işini o kadar <laughs> seviyor ki o yemekleri gözünü kapattı ve tek tek tadına baktı. Üstelik baya baya sokakta pişirilen yemeklerden bahsediyoruz. Kameraman olmanın avantajını yaşamış burada. Anıldı değil mi? Pardon, Akın Sağlam. Akın görüntülemekle yetindi mi? O da yedi mi bilmiyorum ama Emre neler yaşamış? Hadi bir bakalım.
Hindistan deyince aklımıza gelen iki şey vardır. Biri rahatça sokaklarda dolaşan inekler ki onlar kutsaldır. İkincisi de muhteşem Hint mutfağı. Hint mutfağı kadar aslında bir önemli daha bir şey var. Görüyorsunuz sokaklarda geziyorlar ama o kadar da sandığınız kadar böyle tehlikesiz değiller. Arada boynuzu atabiliyorlar. Az önce yedik. Sırada biz yemeğimize bakalım. Ne yapacağız bugün hemen onu öğrenelim. İlk durağımızda masala papat yiyoruz. O kadar meşhur bir yemek ki zaten çevremizdeki kalabalıktan da görüyorsunuz. Buraya gelen herkes bu yemeği istiyor. Nasıl mı yapıyorlar? Papat hemen şurada göstereyim. Bu ekmek. Burada kömür ateşinde iyice pişiriliyor. Pişirildikten sonra da üzerine bu tuzlu kadayıf diyebileceğimiz maddeden koyuluyor. Arkasından domates, soğan, maydanoz ve tadına doyum olmayan bir yemek çıkıyor. İsterseniz soslar da eklenebiliyor. Ben hemen bir tane isteyeceğim. Tabii tüm hijyen koşullarını göz ardı ediyoruz bu yemeği yerken. Göründüğü üzere. Ve masala papatımız hazır. Peki tadı nasıl? Hemen bakacağız ona da. Çok fazla Hint yemeği sevmem aslında ama güzel.
Yine başka bir tezgahın önündeyiz. Pani puri yiyeceğiz. Mumbai için çok meşhur ve özel bir yemek. Sokak yemeği. Aslında biraz da atıştırmalık gibi. Hemen soracağız. What is included?
Yeah, this is Pani Puri Mumbai speciality. Okay, this is ragda, pani, namkeen and sweet pani. This is puri. And
Kendisi yedi hanımefendi. Bize vermedi. Merakla bekliyoruz. Şimdi sıra bizde. Bakalım nasılmış tadı. Güzel.
please try.
İçinde nohut olduğu için bizim mutfağımıza tanıdık. Tadı da fena değil ama suyunu biraz daha az koysalarmış iyi olacakmış. İki yemeğin ardından bir şeyler içmenin vakti geldi. Ne mi içeceğiz? İşte bunu, şeker kamışı efendim. Şeker kamışını hemen bu yan taraftan arkadaşımız sokuyor ve diğer taraftan posası, bu taraftan da suyu çıkıyor, görüyorsunuz. Ve tadına bakıyoruz. Az bir şey aldık. Bakalım tadı nasılmış. Şekerli, çok güzel, serin. Kesinlikle içilebilecek bir şey. Türkiye'de olmadığına şu an ben çok üzüldüm açıkçası. Bir bardak daha içeceğim.
Very nice juice.
You take, yeah.
Very nice. <laughs> We love it also.
I like <laughs> sugar cane.
Thank you.
Sokakta yemek gezimiz devam ediyor ama gitgide seviyemiz düşmeye başladı. Açıkçası korkmuyor değilim. Sırada brettila var. Peynirli, nasıl bir şey mi hemen anlatalım. Burada nohut unu içinde yumurta var, birkaç tane baharat ve sebze var. Ekmeği içine banıyorlar ve ardından buraya koyuyorlar. Mumbai'de cheese brettila yiyorlar kahvaltıda özellikle. Üzerine biraz 10 numara yağını koyuyor. Kirpas içinde her yer. Bunu nasıl yiyeceğiz bilmiyorum. Ama tadına bakmadan da edemeyeceğim. Don't forget to put cheese, okay?
Okay, bread chili.
Peynir koymasını istedik ama ne desek brettila diyor. Hadi bakalım hayırlısı. Aslında basit. Ekmek, peynir ve nohutlu sosu. Yapması kolay. Yanında da kendi sosları var. Bize afiyet olsun. Emre daha doymadı mı diyebilirsiniz. Evet, doymadım. Çünkü daha tatlımı yemedim. Hindistan'da son durağımız işte bu şekerlemeler, mango papat diyorlar. Yani mango pesili. Şimdi son olarak artık bunun da tadına bakacağız ve yemeğimizi sonlandıracağız. Çok güzel şeyler yedik. Hindistan'a bir gün gelirseniz mutlaka sokak yemeği kültürüne tadına bakın. Kesinlikle tavsiye ediyorum ve afiyetle bunu da ağzıma atıyorum.
Sondaki efekti çok manidar <laughs> olmuş. Afiyet olsun. Benim zannettiğim kadar kötü bir tecrübe değilmiş yani. Demek ki içtiğinden çok memnun, yediğinden çok memnun. Bir dahaki sefere <laughs> şöyle bir paket yapıp Emre'den bize de bir güzellik bekliyoruz. Dünün